Günlük işlerimizin tamamını yaparken adeta bilgi yağmuru ile karşı karşıya kalırız. Beynimiz ise bu bilgi yağmurundan işine yarayacağını düşündüklerini alır, yorumlar ve biz de kararlarımızı bu yorumlara göre veririz. Hatta zihnimiz daha sonra bunları kullanmak için bazı bilgileri saklar. Örneğin sizce evden okula yürüyerek gelen bir öğrenci ne tür bilgilerle karşılaşmaktadır? Evden çıktığımızda hava ile ilgili bir fikrimiz olur. Hava beklediğimizden daha soğuksa eve tekrar dönüp daha kalın bir mont alabiliriz. Ya da saatimize bakarak geç kalıp kalmadığımızı kontrol ederiz. Eğer gecikmişsek daha hızlı yürürüz. Şayet karşıdan karşıya geçmeniz gerekiyorsa yaya geçidini kullanırız ve yeşil ışığın yanmasını bekleriz. Bilgisayarlar da tıpkı beynimiz gibi çeşitli kararlar vermek veya işlem yapabilmek için bilgi girişine ihtiyaç duyarlar. İşte bilgisayarların sonuca ulaşabilmek için algıladığı, işlediği, sonuç ürettiği veya daha sonra kullanmak üzere depoladığı her şeye veri denir. Aslında veri dünyanın gerçekleridir. Kendimize örnek verecek olursak, boyunuz 1,50 santim uzunluğunda olabilir. Kahverengi saçlı ve mavi gözlü olabilirsiniz. Bunların hepsi birer veridir. Peki ya bilgi? Öğrendiklerimizi duyularımızın ötesinde genişletmemizi sağlar. Bilgiler arasında verileri yakalayabiliriz. Bunu basit bir örnek ile anlatacak olursak, eğer sizin bir fotoğrafınızı çekersem, fotoğraf benim için bir bilgi olmuştur. Neye benzediğiniz ise verilerdir. Fotoğrafınızı dosyaya koyabilirim, çantamda taşıyabilirim, çıktısını alabilirim. E-posta ile başkaları ile paylaşabilirim. Ancak sizi fiziksel olarak çantamda gezdiremem. Sizin yansımanızı taşıyorum. İşte fark buradadır. Fotoğrafı kaydedersem veya yırtılırsa bu sizin görünümünüzü değiştirmez. Veri ve bilgiyi başka bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bilgi bir üründür, sonuçtur da diyebiliriz. Ve girilen veriye bağlı olarak bilgi değişebilir. Örneğin bir futbol maçının sonucunu düşünelim. Gireceğiniz verilere göre bilginin yani sonucun değiştiğini görürsünüz. Takımlarımız A takımı ve B takımı olsun. Eğer bu takımlara ait verileriniz 0-0 şeklinde bir skor ise burada elde edilecek bilgi maç berabere bitmiştir olacaktır. Ve yine maç sonucundaki veri 1-0 şeklinde sonuçlanmışsa buradan çıkacak bilgi kazanan takım A takımıdır şeklinde olabilir. Ya da A takımı bu skorla 3 puan almıştır da diyebiliriz. Yine bu takımlar arasındaki maç sonucundaki veri 0-1 şeklinde sonuçlanmışsa burada ortaya çıkacak bilgi kazanan B takımıdır bilgisidir. Ve de belki de B takımı bu galibiyetle bir üst sıraya çıktı gibi yeni bilgiler oluşabilir. Dikkat ederseniz veri sayesinde bir sürü yeni bilgiler oluştu diyebiliriz. Veri ve bilgi arasında sürekli bir etkileşim vardır ve yeni bilgiler başka bilgilerin verisi olabilmekte, yine ortaya daha başka yeni bilgiler çıkabilmektedir.
Veriler ham halde, bilgi ise bu ham verilerin işlenmesiyle elde edilir diyebiliriz. Şimdi veri ve bilgi kavramını biraz daha iyi anladık. Şimdi de verilerin sabit ve değişken olmasıyla ilgili konumuza devam edelim. Bazı veriler sabit iken bazı veriler ise değişkendir. Örneğin bakın burada kek yaparken bazı malzemelerimiz sabittir. Neredeyse bütün keklerde un, yumurta, şeker, kabartma tozu, belki de süt kullanılır. Bu malzemeleri sabit olarak düşünebiliriz. Ancak kekimize aşağıdaki malzemelerden canımızın istediği birini eklersek kekimizin lezzeti değişir. İşte fındık olabilir, ceviz, üzüm, tarçın, elma, kakao gibi. O zaman bu örnekte sabit olan malzemelerin yanında o günkü isteğimize göre eklediğimiz yukarıdaki malzemeleri de değişken olarak isimlendirebiliriz. Bakın bu yine diş doktoru görselinde bakın bir dişçi muayene hanesinde diş doktoru Mehmet Bey akşama kadar 15 hasta ile ilgilenmiştir. Buradaki dişçi koltuğu sabit, gelip giden hastalar ise değişkendir. Ve bilgisayarların işleyişinde de bazı veriler değişken aracılığıyla depolanırken bazı veriler ise sabit olarak kalır. Sabit olarak kalan bu birimler ne olursa olsun değişmez ve ilk depolandıkları haliyle kullanılmaya devam ederler diyoruz. Bu videoda veri, bilgi, sabit ve değişken kavramlarını öğrenmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.